Peyami Safa'nın kendi hayatından izler taşıyan hastalık ve acı temasını derin bir psikolojik analizle işleyen bir eserdir. Romanın ana karakteri olan on beş yaşındaki genç, kemik hastalığı nedeniyle uzun süredir hem fiziksel hem de duygusal acı çekmektedir. Bu hastalık onun ruhsal dünyasında derin yaralar açmış, onu erken yaşta hayatla ilgili varoluşsal sorularla baş başa bırakmıştır. Hash, konu ve ana karakterin mücadelesi. Roman, ana karakterin yaşadığı bu derin acıları, yalnızlık ve umutsuzluk duygularını işlemektedir. Ana karakter, "Ben hastayım. Her şeyin dışında, her şeyin uzağında" ifadesiyle kendisini hem fiziksel hem de toplumsal olarak dışlanmış hissetmektedir. Genç, toplumun sağlıklı insanlara sunduğu imkanlardan mahrum kaldığı gibi, diğer insanların hastalık hakkında sahip olduğu genel anlayışın ötesinde bir deneyim yaşamaktadır. Çektiği acılar sadece bedensel değil, aynı zamanda psikolojik bir boyut da taşır. Roman boyunca karakterin "Bütün ömrüm hastane duvarları arasında geçecek. Acaba çocuklar dışarıda ne yapıyor?" gibi içsel sorgulamalarda bulunduğu görülür. Roman, karakterin hayat karşısındaki yenilgisi ve çaresizliğini gözler önüne sererken, okuru da derin bir empatiye sürükler. Doktor Ragıp Bey'in Evi Nüzhet romanın gelişiminde önemli bir yere sahip olan Nüzhet karakteri, ana kahramanın doktoru Ragıp Bey'in kızıdır. Genç, Ragıp Bey'in evine gittiğinde Nüzhet'i tanır ve ona karşı içinde bir aşk besler. Ancak bu aşk hastalığın gölgesinde şekillenen bir ilişkidir. Nüzhet'le olan ilişkisi, genç adamın hem tutunacak bir dal arayışını hem de hastalığın getirdiği yetersizlik duygusunu ortaya çıkarır. Nüzhet'e duyduğu hisler, onun hastalıkla olan mücadelesini daha da karmaşık bir hale getirir. Nüzhet'in karakteri, romanın ana karakterine göre daha kaygısız ve hayat doludur. Ancak Nüzhet, ana karakterin derin hislerini ve acılarını tam olarak anlayamaz ve daha çok onu kardeş gibi görür. Ana karakter ise, "O beni anlamayacak kadar sağlıklı bir kız. Hastalığın ne demek olduğunu asla bilemeyecek" diyerek kendi çaresizliği ve bu aşkın imkansızlığına olan farkındalığını ifade eder. dokuzuncu Hariciye Koğuşu'ndaki hastane günleri. Ana karakter, hastanede geçirdiği günlerde hayat, ölüm, aşk ve acı üzerine derin düşüncelere dalar. dokuzuncu Hariciye Koğuşu, onun için bir anlamda hayata tutunma ve hastalıkla yüzleşme yeri olur. Koğuşun kapısı, romanın ana karakteri için adeta bir sınır çizgisi gibidir. Bu kapıdan girince her şey değişiyor. Acı, korku, yalnızlık. Bu kapının ötesi başka bir dünya, diyerek hastaneye adım atmanın yarattığı duygusal ağırlığı ifade eder.
Psikolojik derinlik ve varoluşsal sorgulamalar. Roman boyunca ana karakterin kendi iç dünyasında yaptığı sorgulamalar, okuyucuyu da varoluşsal bir yolculuğa çıkarır. Genç adam, "Neden ben? Bu hastalık neden benim payıma düştü?" gibi sorularla kaderini sorgular. Hastalık ve ölüm korkusu onun en büyük düşünce konusudur. Ancak zamanla çektiği acılara karşı daha büyük bir güç geliştirmeyi de öğrenir. Romanın sonu ve teması. Romanın sonunda ana karakterin ameliyat olması gerekmektedir ve onun için büyük bir korku ve umut kaynağı olan bu ameliyat bir kurtuluş ya da daha büyük bir yıkım anlamına gelir. Roman, kesin bir çözümle değil, karakterin yaşam mücadelesinin devam edeceği bir umutla sonlanır. Bu belirsizlik, insan hayatının kırılganlığına ve acılar karşısındaki çaresizliğine işaret eder. Peyami Safa, Dokuzuncu Hariciye Koğuşu romanında hastalık, ölüm korkusu ve hayata tutunma çabası gibi temalar üzerinden insanın varoluşsal sorunlarına ışık tutar. Ana karakterin şu sözü, eserini özetler niteliktedir. Acı insanı olgunlaştırır, yaşam acıyla güzelleşir. Işık tutar. Romanın sonlarına doğru ana karakterin şu sözü, eserin ana temasını özetler niteliktedir. Acı insanı olgunlaştırır, yaşam acıyla güzelleşir. Dokuzuncu Hariciye Koğuşu'ndan çeşitli bölümler, karakterin iç dünyasındaki karmaşayı, acısını ve yalnızlığını anlamamıza derin bir bakış sunar. İşte romandan bazı önemli alıntılar. Birin, hayat ve hastalık üzerine derin düşünceler. Hayat, bazen sırtımıza yüklenen bir küfe gibi ağır. Bu küfeyi yere bırakmak istiyorum ama bırakamıyorum. Bırakmak için ne hastalığım ne de iradem kafi geliyor. Bu söz, ana karakterin hayatın yükü altında ezilişini, hastalığın onun iradesini ve ruhunu nasıl zayıflattığını anlatır. İki. Ölüm korkusu ve yalnızlık. Ölüm, işte önümde bütün korkunçluğuyla duruyor. Neden ben? Bu kadar gençken, hayatı yaşamadan en güzel günlerimde neden böyle bir acıya mahkumum? Ana karakterin yaşadığı hastalık, genç yaşta ölüm korkusunu yaşamaya itmiş, onu kendine ve yaşama dair derin sorular sormaya yönlendirmiştir. üç. Nüzhet'e duyduğu aşkın çaresizliği, o kadar güzel, o kadar sağlıklı ki. Benim gibi sakat bir insanın yanında bile bulunması mucize. Ama o, benim acılarımı asla bilemeyecek. Onun gözlerinde hep yabancı kalacağım. Nüzhet'e duyduğu karşılıksız aşk, karakterin hastalık yüzünden yaşadığı eksiklik duygusunu daha da derinleştirir.
Onu hayata bağlayan bu sevgi aynı zamanda bir hayal kırıklığı kaynağıdır. dört. Doktor Ragıp Bey ve hastanede geçirdiği günlerin zorluğu. Doktor Ragıp Bey her defasında beni umutlandırmaya çalışıyor. Ama ben biliyorum ki umut dediğimiz şey bazen sadece bir illüzyon. Doktor Ragıp Bey ana karaktere destek olmaya çalışsa da karakter bu desteğin hastalık karşısında yetersiz olduğunu hissetmektedir. beş. Hastanede geçen günlerin duygusal yıkımı. Bu kapıdan içeri girdiğimde dünya dışarıda kalıyor, yalnızca acı ve korku yanı okuna. Hastane insanı gerçeklerden koparan bir nevi hapishane gibi. dokuzuncu Hariciye Koğuşu, hastaların yaşadığı içsel ve fiziksel acıları simgeleyen bir mekan olarak ana karakterin psikolojik çöküntüsünü yansıtır. Kaderine karşı hissettiği çaresizlik. Kaderimi değiştiremeyeceğimi biliyorum. Ama neden bu acıyı çektiğimi sormaktan kendimi alıkoyamıyorum. Bütün bunlar neden benim başıma geldi? Ana karakter, hastalığına ve çaresizliğine boyun eğmeye çalışsa da sık sık kendi kaderini sorgulamaktan kendini alıkoyamaz. Bu alıntılar, dokuzuncu Hariciye Koğuşu'ndaki derin psikolojik ve varoluşsal temaları açığa çıkarır. Peyami Safa'nın karaktere yüklediği bu derinlik, romanı okurken karakterin acısını ve yaşama dair sorgulamalarını okura adeta yaşatır. dokuzuncu Hariciye Koğuşu'nda Peyami Safa karakterleri derinlemesine işler ve onları hastalık, aşk, çaresizlik gibi temalar etrafında okuyucuya sunar. Her karakterin psikolojik yönleri romanın olay örgüsü içinde belirginleşir. İşte ana karakterler ve tahlilleri. Ana karakter. Romanın ana karakteri olan bu genç, on beş yaşında, bacağında kemik hastalığı olan bir çocuktur. İsmi verilmemiş olsa da roman boyunca iç dünyası en ince detaylarına kadar işlenmiştir. Fiziksel olarak acı çeken bu genç, aynı zamanda yalnızlık ve ölüm korkusuyla da baş etmeye çalışır. Fiziksel ve psikolojik acılar, hastalığı nedeniyle hayatı boyunca yalnız ve dışlanmış hissetmiştir. Yaşadığı acılar, onun fiziksel gelişimini engellediği gibi ruhsal olarak da kırılgan hale gelmesine yol açar. Bu nedenle özgüveni düşük, kendini eksik hisseden bir gençtir. Hayata tutunma çabası. Karakter, Nüzhet'e duyduğu aşk gibi çeşitli duygusal bağlarla kendini hayata tutunmaya çalışır. Fakat hastalığı, bu bağları kurarken yaşadığı duygusal dalgalanmalarla birleşince onun yaşama arzusunu daha da karmaşık hale getirir. Ölüm ve yalnızlık korkusu. Genç karakterin en derin korkusu, hastalığının onu yalnızca fiziksel değil, ruhsal olarak da yok edeceği düşüncesidir. Ölüm kapımı her an çalabilir, hazır mıyım diye sürekli kendi içinde sorgular. Ana karakter romanın merkezinde olduğu için Peyami Safa, onun içsel dünyasını çok detaylı bir şekilde aktarır. Çaresizlik, acı, umut ve korku gibi birçok karmaşık duygu karakterin kişiliğini şekillendirir.
iki. Nüzhet. Nüzhet, Ragıp Bey'in kızı ve ana karakterin aşık olduğu genç kızdır. Güzelliği, canlılığı ve sağlığı ile ana karakterin dünyasında çok farklı bir yerdedir. Nüzhet'in hayatında hastalık ve ölüm gibi konular olmadığından genç çocuğun çektiği acıları anlamakta zorlanır. Sempatik ve hayata bağlı. Nüzhet, ana karakterin aksine oldukça sağlıklı ve hayat dolu bir genç kızdır. Onun kaygısız ve mutlu dünyası, ana karakterin içsel çatışmalarını daha da derinleştirir. Ana karaktere yaklaşımı. Nüzhet, ana karakterin kendisine duyduğu ilgiyi fark etse de onu daha çok kardeşi gibi görür. Bu durum, ana karakterin kırılganlığını artırır ve onun eksiklik hissini yoğunlaştırır. Bireysel düşünceler ve çekimserlik. Nüzhet, ana karakterin duygusal derinliklerine karşı zaman zaman çekimser kalır. Aralarındaki bağ, Nüzhet'in genç adamın hastalığını tam anlamıyla anlayamaması nedeniyle kopuk ve yüzeyseldir. Bu durumda ana karakterin ona duyduğu aşkı daha imkansız bir hale getirir. üç. Doktor Ragıp Bey. Doktor Ragıp Bey, Nüzhet'in babası ve aynı zamanda ana karakterin hastalığına çare bulmaya çalışan doktordur. Ragıp Bey, karaktere yalnızca bir hekim olarak değil, bir baba figürü gibi de yaklaşır. Baba figürü. Ragıp Bey, ana karakterin çaresizliğini derinlemesine anlamaya çalışır ve ona destek olur. Romanda, ana karakterin sağlığı için elinden gelen her şeyi yapması ve ona şefkatle yaklaşması Ragıp Bey'i bir baba figürü olarak yüceltir. Umut ve gerçekçilik. Ragıp Bey, genç hastasına sürekli umut aşılamaya çalışsa da onun durumunun zorluğunu da bilmektedir. Hastalığın karakter üzerindeki psikolojik etkilerini göz önünde bulundurarak hastasını hastalığına karşı güçlendirmeye çalışır. İyimser ve güçlü karakter. Ragıp Bey, romanın en olgun ve iyimser karakterlerinden biridir. Her ne kadar ana karakterin hastalığı karşısında tam bir çözüm bulamasa da ona karşı gösterdiği sabır ve yardımseverlikle bir güven sembolü olur. dört. Annesi. Ana karakterin annesi, oğlunun yaşadığı acılar karşısında duyduğu derin üzüntü ve çaresizlikle öne çıkan bir karakterdir. Oğluna duyduğu şefkat ve bağlılık, romanda annelik duygusunun yüceltilmiş bir hali olarak karşımıza çıkar. Koruyucu ve fedakar. Anne, oğlunun hastalığına karşı gösterdiği sürekli destek ve çabayla onun en önemli manevi destekçisidir. Romanda, oğlunun acıları karşısında çaresiz kalmasına rağmen ona güven vermeye çalışır. Çaresizlik ve üzüntü.
Hastalığı nedeniyle sürekli acı çeken bir çocuğa sahip olmak, annenin iç dünyasında derin bir üzüntü ve çaresizlik oluşturur. Bu çaresizlik, romanın atmosferini daha da hüzünlü hale getirir. Bu karakterler, romanda ana temalar olan hastalık, yalnızlık, sevgi ve çaresizlik gibi duyguları ortaya koymada önemli rol oynarlar. Peyami Safa, bu karakterleri ayrıntılı psikolojik tahlillerle işleyerek romanın etkileyiciliğini artırır ve okura insan ruhunun derinliklerine dair bir bakış sunar.